Herkese iyi günler diliyorum. Bugün sizlere iki sorum var. Birinci sorunun çözümünü beraber yapacağız. İkinci soruyu da soracağım size, açıklayacağım. Daha sonra çözümünü sizler yorumlarda dilerseniz paylaşırsınız. Evet, sorumuz şu birinci. Kullanıcıdan bir üçgenin üç kenar uzunluğunu alın. Eğer üç kenar uzunluğu birbirine eşit ise ekrana eşit kenar üçgen yazdırın. Sadece iki kenar uzunluğu birbirine eşit ise ekrana ikizkenar üçgen yazdırın. Tüm kenar uzunlukları birbirinden farklı ise ekrana çeşit kenar üçgen yazdıran kod create ediniz. C kodu create ediniz. Şimdi burada kullanıcıdan veri alın demişim. Ben doğrudan girdim verileri. Sizler kullanıcıdan veri alarak çözün bu soruyu. Scanf ile. Scanf ile kenarları alın. Ben burada test ederken her defasında yeni veriler verip videoyu uzatmamak için verileri scanf ile almıyorum. Scanf deyimini biliyorsunuz. Onu kendiniz kullanın ve üç kenarı o şekilde alın. Dedim ki kenar A, kenar B ve kenar C. Hemen sormaya başlıyoruz. If kenar A eşitse kenar B'ye ve kenar A eşitse kenar C'ye. Yani kenar A hem B'ye hem C'ye eşitse o zaman bu eşkenar üçgendir. Çünkü üç kenar birbiriyle aynı demektir. Tırnak içerisinde eşkenar üçgen. Değilse, değilse o zaman ikizkenar üçgen olabilir. Onu da sorgulayalım. İkizkenar üçgeni. Kenar A eşitse kenar B'ye veya V değil bakın bu defa veya yukarıdakinde V'ydi. Çünkü her ikisinin de eşit olması gerekiyor eşkenar üçgen olması için. Ama ikizkenar üçgen olması için A B'ye veya A C'ye veya B C'ye eşit olması lazım. Üçlü bir veya işlemi var. Kenar A eşit eşit kenar C'ye, yani A B'ye eşitse veya C'ye eşitse veya B C'ye eşitse. Kenar B eşit eşit kenar C. Burada hata verecek. Neden hata verecek düşünün. Şunu kopyalıyorum. İkizkenar üçgen diyorum. Şu K B'yi tanımlamadığımız için hata verecek. Çünkü bu büyük B olacak. Biliyorsunuz küçük büyük harf hassasiyeti önemli. Bu da değilse, şimdi bakın ikinci if'in else'ini yapıyoruz. Nerede? Şuradaki if yazmayı unutmuşuz arkadaşlar bu arada. If. Şimdi şu if'in else'ini yazıyorum. Bakın şu if'in else'ini. Bunu da şöyle altına getireyim. Bu if'in else'ini yazdım. Bu da nedir bizim için? Çeşitkenar üçgen.
Sorunun hepsi bu kadardı. Run edelim bakalım sonuç doğru çalışıyor mu? Eşkenar üçgen yazdı. Neden? Üçü de eşit ve eşkenar üçgen cevabını aldık. Şimdi ikizkenar yapalım. Şunu değiştirelim mesela. A ile B eşit olsun. Şimdi run edelim. İkizkenar üçgen yazdı. Farklı bir ikizkenar yapalım. Mesela bu defa A ile C eşit olsun. İkizkenar üçgen yazdı. Hepsini farklı yapalım. Burayı yedi yaptım. Bu kez deneyelim. Çeşitkenar üçgen yazdı. Gördüğünüz gibi her üç neticede de durumumuz çalıştı. Hem ikizkenar üçgen hem çeşitkenar gördük. Kodumuzun ne kadar kısa olduğunu görüyor musunuz arkadaşlar? Burada kafanız hemen karışıyorsa gelin şuraya parantezleri hemen koyuverin. Ben koyuyorum parantezleri şimdi. Kapattık parantezimizi. Else if, else if'ten sonra koyabiliriz, koymayabiliriz. Bir tanesini ben koydum. Gerisini de siz yerleştirirsiniz. Evet, şimdi ikinci soruma geçiyorum. İkinci sorum, kullanıcıdan bir yıl alın. Yani integer bir veri alın. Eğer yıl bine bölünüyorsa tam olarak ekrana milenyum yazdırın. Bine tam bölünme için mod ifadesini kullanmanız lazım. Eğer yüze tam bölünüyorsa ekrana yüz yıl yazdırın. Eğer ona tam bölünüyorsa ekrana on yıl yazdırın. Hatırlayın mod ifadesini. Şununla anlatmıştım önceki derslerde. Tam bölünebilmek için. Yani sayı yüzde bin eşit eşit sıfırsa bine tam bölünüyordur. Yalnız burada şuna dikkat edin. Mesela iki bin yılını girdiniz. iki bin yılı hem bine bölünür, hem yüze bölünür, hem ona bölünür. Yani ekrana milenyum, yüz yıl, on yıl yazmayacak. Sadece milenyum yazacak. Eğer milenyumsa yüz yıl veya on yıl yazmayacak. Ama bin dokuz yüz ise o zaman yüz yıl yazacak. bin dokuz yüz on ise o zaman on yıl yazacak. Yani bu mesajlardan sadece bir tanesini ekrana verecek. Eğer üç mesaj birden ekrana veriliyorsa hata yapmışsınızdır. Bunu unutmayın. Evet arkadaşlar, soruların cevabını yorum kısmında bekliyorum. Soruların cevabıyla beraber eğer öğrenciyseniz hangi üniversitede ve kaçıncı sınıfta olduğunuzda yazarsanız mutlu olurum. Sizlere iyi günler diliyorum.